MasterChef'te şeflerin bu sezonki en büyük ayıbı Çağlar. Peki ama neden? Sistematik olarak tüm şeflerden neden sırasıyla azar yiyor? Ondan çok daha büyük hata yapan isimlere gülünüp geçilebilirken Çağlar neden sürekli olarak çocuk gibi azar yiyor? Hem de düzgün bir hayatı, belirli bir yaşı varken. İşte Mehmet Şef'in, Somer Şef'in Çağlar'a yaptıkları sistematik mobbing ve nedeni. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Çağlar'ı seviyor musun? Ve sence bu sezon başarılı olabilir mi? Düşüncelerini sebepleriyle beraber yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşabilirsin. MasterChef'i yakından takip eden herkes şunu çok net bir şekilde fark etmiştir. Şefler tarafından Çağlar'a çok net bir şekilde mobbing var. Sürekli olarak bir azarlanma söz konusu. Mesela adam bir hata yaptığı zaman tamam cezasını verin. Fakat çocuk gibi dakikalarca azarlanıyor. Bazen haklı olmasına rağmen o kadar ağır azarlar işitiyor ki çoğu MasterChef sever bu durumdan oldukça fazla rahatsız. Ve aslında hiçbir hatası olmamasına rağmen sürekli şeflerin huyuna gitmeye çalışıp onlara tatlılar börekler bile getirse de fark etmiyor bu. Mesela bazı isimler hata yaptığı zaman tabii ki cezası verilebiliyor. Fakat mesela geçtiğimiz gün yaptığı Çağlar'ın hata yüzünden hem ona bir ceza verildi hem de kenardan dakikalarca şefler tarafından mobbinge uğrayıp tehdit edildi. Ve bu durum çoğu MasterChef severi aşırı derecede sinirlendirmiş durumda. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence gerçekten Çağlar'a bir mobbing var mı? Yoksa bunu diğer MasterChef severler mi uyduruyor? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Açıkçası bu mobbingin sebebi çok net. Çağlar bir tokat atıldığı zaman diğer yanağını çeviren birisi. Karşılarında sert bir şekilde kendini açıklayan birisi olsaydı eğer şefler hem de kamuoyunda kötü durmamak için hem de cevap veremeyecekleri için ona çatmak istemezlerdi. Fakat Çağlar'da böyle bir şey yok. Sürekli diğer yanağını çevirdiği için bu mobbing katlanarak artıyor ve ben de bu durumdan rahatsızım. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.